Arkadaşlar merhaba. Dik üçgen konusuyla ilgili yeni nesil soru çözümü birinci bölümüyle başlıyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. Ön yüzü dikdörtgen biçimli olan şekil 1'deki kumandanın BCFE dikdörtgeni şeklindeki kapağı 120 derece açıldığında şekil 2 elde ediliyor. Gördüğünüz gibi AC ile EC dik verilmiş. BC 6 cm. AB uzunluğu BE'nin 3 katı olduğuna göre şekil 2'de AB üssü uzunluğu, yani kesikli çizgiyle gösterdiği şu uzunluk kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi şu şekilde yapacağız. Bir kere burada verilenleri düzgünce yerine bir yazalım. Bize oran olarak şunu vermiş. AB uzunluğu BE'nin 3 katıymış. O yüzden ben BE uzunluğuna K dersem AB uzunluğu 3K olmuş olur. Daha sonra BEFC şeklinin dikdörtgen olduğunu söylemişti. Dolayısıyla burası da dik olmak zorunda. Buradaki ACE üçgenine bakarsanız dikten dik indiği için burada Öklit var. Öklit'e göre ben buradan K'yı hesaplayabilirim. Hemen ne oluyor? 6'nın karesi Öklit'ten 3K çarpı K'dır. 6'nın karesi 36. 36'yı 3'e bölerseniz burası 12 eşittir K kare oluyor. K kare 12 ise K buradan 2 kök 3 olarak bulunmuş oluyor. Bu ifadeyi yerine yazarsak 3 çarpı 2'den burası gördüğünüz gibi 6 kök 3. Aynı şekilde burası 2 kök 3 olmuş oldu. AE uzunluğu toplamda 8 kök 3 gelmiş oldu. Bu ifadeyi yan tarafta yerine yazalım. Şimdi kapak açıldığında burada BE ile B üssü E uzunluğu aynı olmak zorunda. BE uzunluğu 2 kök 3 olduğuna göre bu BE üssü uzunluğu da toplamda burası 2 kök 3 olmalı. Buradaki AE uzunluğu da şu uzunluğun tamamı da 6 artı 2'den gördüğünüz gibi 8 kök 3 olmuş oldu. Yani burada oluşan üçgen AEB üssü açısı gördüğünüz gibi şu aradaki açı 120 derece. Yan kenarları da 2 kök 3'e 8 kök 3 oldu. Şu uzunluğa x dersem bize x'i soruyor. Onu da daha rahat görebilmemiz için yan tarafa bir daha çizeceğim. Yani şöyle bir şey oluştu. Biraz daha yatay çizeceğim 120 dereceyi rahat görün diye. İşlemi rahat yapalım. Şöyle bir şekil oluştu. Yani şu uzunluğumuz B üssü, şu uzunluğumuz A'ydı, şu köşemiz, şu köşemiz de E'ydi. Yani şu köşe burası X, bu uzunluğumuz 2 kök 3 ise burası da 8 kök 3 olduğuna göre aradaki açısı da 120 derece ise bize x'i soruyor. Soru bu hale geldi. Bunu da bulmak için ne yaparız? 120 derecenin dış açısı 60 derece olduğu için ben buradan uzunluğu yan tarafa uzatıp veya aşağı doğru da uzatabilirsiniz. A'dan bir tane dikme indireceğim. A'dan buraya bir tane dikme çizdiğimde gördüğünüz gibi burası 120 ise burası 60 derece. Şuraya da H dersem buradaki üçgen yani AEH üçgeni 30 60 90 üçgeni oldu. 30 60 90 üçgenine göre 90'ın karşısı 8 kök 3, 30'un karşısı yarısı 4 kök 3, 60'ın karşısı 4 kök 3'ün kök 3 katından burası AH yüksekliği de 12 olmuş oldu. Oluşan tüm dik üçgene bakarsanız şöyle bir dik üçgen oluştu.
Buradaki dik üçgene göre yüksekliğimiz gördüğünüz gibi 12. Taban uzunluğu yani şu B üssü H uzunluğu toplamda gördüğünüz gibi 6 kök 3 oldu. Bize şuradaki AB üssü uzunluğunu sormuş oluyor. Buradaki dik üçgende mecburen Pisagor yapacağız. Ama Pisagor yapmadan önce bir sadeleştirme varsa onu yapalım daha kolay olur. Burada Pisagor yapmak biraz zaman alır. O yüzden 6 ile 12'yi bölüyorsunuz. 6'ya böldüm gitti. 6'ya böldüm burada 2 kaldı. 2 ile kök 3'ün karelerini toplayıp x'e hesaplayalım. 2'nin karesi 4. Kök 3'ün karesi 3. Karekökünü aldığınızda kök 7 yapıyor. Topladığınız karekökünü aldığınız kök 7. 6'ya bölmüştüm. O böldüğünüz 6'yı tekrar ekliyorsunuz. O yüzden x'imiz 6 kök 7 olarak bulunmuş olur. O yüzden cevabımız A seçeneği gelmiş oldu. İkinci soruyla devam edelim. Şimdi ikinci soruda şu şekilde. Şekil 1'de A ve B köşeleri etrafında açılıp kapanan eşit uzunlukta iki kanattan oluşan AB köprüsü kapalı konumdayken veriliyor. Köprünün iki kanadı şekil 2'deki gibi farklı mesafelerle açıldığında uçlarının AB'ye uzaklıkları CE uzunluğu 4 kök 3, DF uzunluğu da 5 olarak veriliyor. Biz bunu bir yazalım. CE uzunluğu gördüğünüz gibi şurası 4 kök 3'müş. DF uzunluğu da burası 5 birim olduğunu söylüyor. Buna göre son durumda BF uzunluğu AE'den bir birim uzun olduğuna göre EF kaç birimdir diye soruyor. Yani BF uzunluğuna ben burada x dersem, pardon tam tersi. AE uzunluğuna x dersem BF uzunluğu burası bir birim fazlaymış. Yani x artı 1 olmuş oldu. Buradaki tam ortadan kaldırıldığı için bu köprünün kapakları yani AC ile BD birbirine eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla şuradaki uzunlukla buradaki uzunluk birbirine eşit olduğu için ben buradaki dik üçgende Pisagor yaparsam ve bu dik üçgende Pisagor yaparsam hipotenüsler aynı olduğu için bunlar birbirine eşleyebilirim. Yani taralı dik üçgenlerde Pisagor yazıp birbirine eşleyeceğiz. Birinci üçgende yazarsam x kare artı 4 kök 3'ün karesi eşit olmalı. Sağ tarafta gördüğünüz gibi 5'in karesi artı x artı 1'in karesi gelmiş oluyor. Bu ifadeyi de açıp düzenleyeceğiz. Sol tarafı açarsam gördüğünüz gibi x kare artı 48, sağ tarafı açarsam 25 artı x kare artı 2x artı 1 gelmiş oluyor. Her iki tarafta aynı olan ifadeler birbirini götürdü. X kareler birbirini götürdü. Burada 48 var. 25 artı 1 26. 48'den 26 çıkartırsam 2x'e buradan 22 kalıyor. 2x 22 ise x eşittir 11 olarak bulundu. Şimdi bize x'i sormuyor. Neyi soruyor? EF'yi. Onu da en son yerine yazacağız şu şekilde. X eşittir 11 olduğuna göre burası 11 ise 11 artı 1'den gördüğünüz gibi şu uzunluğumuz 12 oldu. DFB üçgenine bakarsanız 5, 12, 13 özel üçgen oldu. Yani BD uzunluğu 13. Kapakların parçaları aynı olduğu için orası 13 ise burası da 13 olmuş oldu. Kapakları toplarsanız ucuca geldiğinde bunlar birleştiğinde 13 artı 13'ten 26 olur. Yani AB'nin tamamı yukarıda 26 metre veya birim olmuş olur.
Dolayısıyla tamamı 26 olması için burayı toplarsanız 12 artı 11 23 olur. Aradaki küçük parçayı, yani şu EF uzunluğunu bize sormuş. 23'e ne eklersem 26 olur. 3 olur. Yani cevabımız EF uzunluğu 3 birim gelmiş oldu. O yüzden cevabımız yine A seçeneği gelmiş olur. Devam edelim. Üçüncü soru. Kalınlığı ihmal edilen özdeş iki parçanın dik konumlu olarak uçlarından birleştirilmesiyle elde edilen rafa bir kitap iki farklı konumda konulduğunda oluşan uzunluk değerleri şekilde gösteriliyor. Şimdi bu uzunluklar aynıymış kitaplığın veya rafın. Bu rafın parçaları aynı olduğuna göre biz burada bir değer verelim. Yani şu parçaya ben x dersem bunlar birbirine dik konumlu. Dolayısıyla x artı 12 ise dikey uzunluğu da x artı 12 olmalı. O yüzden buraya ne kalıyor x artı 12 olması için? X artı 7 kalıyor. Şu parçanın, yani şu kısmın 3 santimetre olduğunu söylediği için geriye kalan kısım da aynı olmalı. Yani şu uzunluğun tamamı x artı 12 ise sol tarafta bu da aynı olmalı. X artı 12 olması için de şu parçaya x artı 9 kalıyor. Bu parça dediğim yer zaten kitabın uzun kenarı. Kitabın uzun kenarı x artı 9 olduğu için onu burada yerine yazabilirim. Demek ki burası da x artı 9 olmuş oldu. Dolayısıyla burada oluşan dik üçgende ben Pisagor yazarsam x'i bulabilirim. Ama Pisagor yazmaktansa özel üçgen deneyelim. Mesela 3, 4, 5, 5, 12, 13, 8, 15, 17 veya 7, 24, 25 üçgeni veya katlar oluyor mu diye bakarsınız. Eğer göremiyorsanız Pisagor yapacaksınız. X yerine 8 verdiğinizde 8, 15, 17 özel üçgeni oluşuyor burada. O yüzden x eşittir 8'dir. X 8 ise kitabın uzunluğunu sormuş. Kitabın uzunluğu da 8 artı 9'dan gördüğünüz gibi 17 santimetre gelmiş oldu. Devam edelim. Dördüncü soru. Dördüncü soruda şöyle. OE uzunluğu 4 gördüğünüz gibi. DE 1, CD 17, BC 5 ve AB 13 metre olarak verilmiş. Olmak üzere uzunluğu 20 metre olan OA çubuğu ok yönünde zemine getirildiğinde yük yerden kaç metre yukarı çıkar diye soruyor. Bu ip böyle mesela A noktasından aşağı doğru böyle aşağı doğru devrildiğinde veya aşağı doğru bunu getirdiğimizde İp ne kadar aşağı doğru geliyorsa o kadar yukarı doğru böyle çıkar. Yani biz aşağı doğru yönlü ne kadar hareket etmesi gerektiğini bulacağız burada. Ondan sonrası zaten işlem. Şimdi ne yapacağız biz burada? Bir kere burada noktalı gösterilen yer zemine diktir. Yani tam ortadan göstermiş gördüğünüz gibi. O noktası. Şimdi ne yapacağım ben? C noktasından böyle bir tane dik indireceğim. Gördüğünüz gibi yukarıda bir dik üçgen oluştu. Alt tarafta da bir dikdörtgen oluşturmuş oldum. Dikdörtgene göre burası 4 ise burası da 4'tür. Buradaki C'nin E'ye uzaklığı toplamda 17 artı 1'den gördüğünüz gibi 18 metredir. Daha sonra burada üst taraftaki dik üçgene bakarsanız 3, 4, 5 özel üçgen oldu. Yani şu uzunluğumuz gördüğünüz gibi 3 metre gelmiş oldu.
Ondan sonra biz ne yapacağız? Gördüğünüz gibi burada yan tarafta oluşan üçgen 13, 20 ve 18 artı 3'ten toplamda 21 olmuş oldu. A noktasının buraya olan yüksekliğini bulabilirsem yere olan uzaklığını da bulabilirim. O yüzden ben ne yapacağım burada? Şurada oluşan üçgeni yan tarafa bir daha çizeceğim. Daha rahat görmek için. Gördüğünüz gibi böyle bir şekil oluştu orada. Burası A noktası, burası O noktası. Burayı bilmiyorum. B noktası. Burası 13. Şu uzunluğumuz 20. Taban uzunluğu toplamda 21 olarak verilmiş. Ben A noktasından buraya bir tane dik çizersem, şu dikin geldiği yere de H dersem, şu uzunluğa mesela x deyip şu uzunluğa da toplam 21 olduğu için 21 eksi x diyebiliriz. İki tane Pisagor yazarak ya da yükseklik teoremi yardımıyla x'i bulabiliriz. Ama bunu yapmadan önce bir özel üçgen deneyin. Özel üçgen oluyorsa zaten bir problem yok. Zaten şıklara bakarsanız cevaplar tam sayı olduğu için muhtemelen özel üçgen. Özel üçgen ne olabilir? Hipotenüsü 13 olan 5, 12, 13 var sadece. Deniyorsunuz. Buraya 5, buraya da 12 verdiğim zaman 5, 12, 13. Sağ tarafta da alt tarafta da 12, 16, 20 özel üçgen oluyor. Buranın tamamı yani OB uzunluğu toplamda 16 artı 5, 21 verdiği için tam oturmuş oldu. Dolayısıyla sağlandı. H noktasının yerden yüksekliği yani HO uzunluğu 16 oldu. Bize bu 16 şimdi lazım. Şimdi ne yapıyorum? A noktasından buraya dikin diyorum. Burası 5 olduğu için bu H biraz daha böyle şu kısma gelir. Biraz daha aşağıya. Bunun da yerden yüksekliği yani şu mesafe şuraya H dersem 16 oldu. Demek ki bu A noktasının yerden yüksekliği 16 olmuş oldu. O zaman 16 metre aşağı indiği için 16 metre bu yük yukarı kalkması gerekiyor. Demek ki cevabımız A seçeneği gelmiş olur. Beşinci ve bu bölümün son sorusu. Şimdi sorumuz şöyle. Aşağıdaki şekilde bir damperli kamyonun AB hidrolik silindirin modeli ve BC 3 kök 7 metre olarak veriliyor. Buna göre hidrolik sistem damperi yer düzlemiyle 45 derecelik açı yapacak şekilde açıldığında AB kaç metre olur diye soruyor. Şimdi bir kere burada BC uzunluğu dediği yer şu kısım. Yani bu kısmın 3 kök 7 olduğunu söylemiş. Verilenlere göre şu uzunluğu bize soruyor. Şimdi dikkat edin, şu aradaki mesafenin 3 metre olduğunu, bunun yerden yüksekliği şu kısmın 3 metre olduğunu da söylemiş. Verilenleri biraz daha düzgün görebilmek için yan tarafa çizgilerle çizelim. Şu şekil oluşuyor gördüğünüz gibi. Yani şöyle bir şey oluştu. Buranın A noktası olduğunu, buranın B olduğunu biliyorsunuz. Şu mesafenin 3 olduğunu, Bunun buraya olan mesafesi şurası da 3. Onu göstermiş zaten. Yerden yüksekliği 3 ise burası da 3'tür zaten. Şu noktamız A olmuş oluyor. O A'yı yanlış yazdık. Şurası A değil. Ondan sonra ne yapacağım? Bu A noktasının B'ye uzaklığı yani AB uzunluğunu soruyor. Şuranın da C olduğunu zaten söylemiştim. Şu noktadan buraya diki ben çizdim. Daha rahat görmek için. Şurada gördüğünüz gibi şu köşeye örneğin H dersem BCH üçgeni 45 45 90 üçgen oluyor. Buralarda zaten köşeler diktir. Ondan sonra ne yapacağım? Bu verilenlere göre AB'yi bulmaya çalışacağım. Burada BC uzunluğu 3 kök 7 olduğunu da söylemişti. Şimdi ne yapıyorum? Şuradaki HC mesela şurada ben K dersem HCKA şeklini devam ettirirsem bu şekilde bir dikdörtgen olur. B'den buraya da aşağı dik indireceğim. Yani şu mesafeden böyle dik indireceğim. Şuraya da örneğin T dersem gördüğünüz gibi burada bir dik üçgen oluşturmuş olduk. Yani BAT üçgeni bir dik üçgen oldu. Buradaki şekilde dikdörtgen olduğuna göre bunu kullanacağız. Ne yapıyorum? Şu uzunluğa x dersem KT uzunluğu x artı 3 ise CH uzunluğu da x artı 3. Şurası 3 ise burası da 3'tür zaten. BCH üçgeni de 45 45 90 üçgen olduğu için burası da x artı 3 gelmiş oldu. Bize sorulan yer burada AB uzunluğu. AB uzunluğunu bulmak için de şuradaki ABT dik üçgenini ben kullanacağım. ABT dik üçgeninde Pisagor yapmam gerekiyor. O Pisagor'u bir yazalım. Daha sonra BCH üçgeni de 45 45 90 üçgen olduğu için x artı 3'ün kök 2 katı 3 kök 7'dir. Oradan da x artı 3'ü kullanarak ulaşmaya çalışacağız. Yani ABT üçgeninde Pisagor yazalım önce. Ne oluyordu? X artı 6 oluyor bakın BT toplamda. X artı 6'nın karesi artı x kare eşittir AB'nin karesi. Bu ifadeyi düzenleyip x'e ulaşmaya çalışacağım. Oradan da AB'yi zaten bulmaya çalışacağız. Şimdi devam edelim. Şöyle, şimdi bu ifadeyi açarsam gördüğünüz gibi x kare artı çarpımının 2 katı 12x artı 36 artı x kare eşittir AB'nin karesi. Sol tarafta gördüğünüz gibi 2x kare artı 12x var. Artı 36 var. Onu da iki parantezinde yazıyorum. X kare artı 6x, hatta 2x iki parantezinde yazıyorum aynen. 6x artı 18 gelmiş oldu. Bu da eşittir AB'nin karesine eşitmiş. Şimdi gördüğünüz gibi x kare artı 6x var. Burada da 45 45 90 üçgenine göre x artı 3'ün kök 2 katı 3 kök 7 olması gerekiyor. Burada x artı 3 ile bir bağlantı sağlayabilmemiz için şuradaki ifadeyi x artı 3'e benzer bir şey yapmamız lazım. Tam kare yapmamız lazım. Şu ifadeye dikkat ederseniz x artı 3'ün karesi artı 9'dur burası. Bu da parantez içinde yine burada 2 var. Bu ifadeyi de düzenlememiz gerekiyor. X artı 3'ün karesini de buradan bulacağız. Her iki tarafın karesini alıyorum. Burada x artı 3'ü çekip her iki tarafın karesini aldığınızda bu sol tarafa yazıyorum. X artı 3'ün karesi eşittir. Sağ tarafın karesini alırsanız 63. Burada kök 2'nin karesini aldığınız 2. Onu da paydaya gönderdiğiniz zaman orası 63 bölü 2 gelmiş oluyor. O ifadeyi de burada yan tarafta yerine yazdığınızda şöyle bir şey geliyor. Yani 2 parantezinde şu parantez içine yazalım. 63 bölü 2 artı burası 9 olarak geldi. Bu ifadeyi de düzenlersek 2'yi dağıtırsak gördüğünüz gibi 63 artı 2 kere 9 18 geliyor. Toplarsanız da 63 artı 18 gördüğünüz gibi 81. Bu da AB'nin karesine eşitti. AB'nin karesi 81 ise AB buradan 9 metre olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız A seçeneği geldi. Evet, biraz işlem uzun olan bir soruydu. Ama güzel, orijinal bir soru. Bu soruyla bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.